Eğitim verip ve e, meslek edinmelerine e, yardımcı oluyorlar.
Avrupa'nın farklı ülkelerinden Erasmus programıyla İzmir'e gelen ilköğretim öğrencileri Karşıyaka Belediye Başkanı Hüseyin Mutlu Akpınar'ı ziyaret etti. Beş gün boyunca Avrupalı çocuklara Türk tarihindeki kahramanların tanıtıldığını dile getiren Akpınar, dünya barışını çocuklar sağlayacak dedi.
Çok birbirimize uzak değiliz. Komşuyuz, yakın ilişkilerimiz var. Asırlardan beri süren e, ilişkiler var. E, Şimdi çocuklarımızın bunu devam ettirmesi e, ve dünya barışına katkıda bulunmaları, kültürleri tanımaları, o kültürleri e, yaşatmaları için bir araya gelmeleri de e, çok önemli. E, Biz Karşıyakalılar olarak e, sizi burada görmekten e, çok mutluyuz. Bizim çocuklarımız da sizlerle ülkelerinizde bir araya gelerek oradaki kültürü yaşaması, öğrenmesi de önemli. Böyle bir çalışmayı yaptığınız için de çok değerli öğretmenlerimizi de kutluyorum.
Başkan Akpınar ev sahibi olmaktan büyük onur duyduklarını bu sözlerle dile getirdi. Beş gün boyunca İzmir ve Karşıyaka'yı gezen öğretmen ve öğrencilere Türkiye'nin tarihindeki çocuk kahramanlar ve onlara ait hikayeler tanıtıldı. Projede Türkiye adına ev sahibi olarak İzmir Karşıyaka Ortaokulu yer aldı. Her ülkeden altı öğrencinin ve üç öğretmenin katıldığı Erasmus eğitim programı Türkiye'den sonra Litvanya, Yunanistan, Hırvatistan ve Romanya ile devam edecek.
Aydın Didim'den yasa dışı